Türkiye Doğu ile Batı'yı birleştiren bir ticaret rotası olduğu için çok fazla karayolu taşımacılığı var. Dolayısıyla her zaman buranın lojistik pazarının fırsatlarla dolu olduğunu biliyorduk. Bütün gayri safi yurt içi hasılanın %4'ü ile 5'ini sadece kamyonculuk oluşturuyor Türkiye'de. Bu rakamda yaptığın her %1'lik iyileştirme 370 milyon dolar ülke ekonomisine katkı olarak dönüyor. Orta Doğu'nun böyle Çin'i gibi düşünebilirsiniz. Niye öz benzetmeyi kullanıyorsun diyeceksin. Girmesi çok zor bir pazar uluslararası oyuncular tarafından. Biz bunu Uber örneğinde yaşadık Türkiye'de. Ben dolayısıyla bu nakit akışını yönetmeye çalışırken banka hesabımızda 10-20 TL'ler kaldığını hatırlıyorum. Aslen Kütahyalıyım ben. 12 yaşından beri öyle ya da böyle operasyon yoğun işlerde yer almışlığım var. İşte depolama, lojistik, satın alma gibi gibi işlerde tecrübe edindim. 2010 ile 2019 seneleri arasında da Amerika'da yaşadım. Orada da daha çok böyle yazılım, algoritma, veri analizi, yüksek miktarda veri analizi, onun üstüne uzmanlaştım. 2019'da Türkiye'ye döndüğümüzde artık daireyi tamamlamış olduk. Operasyon yoğun işlere nasıl algoritmalar, yazılım ve veri analizi verim katar diye biraz pazar araştırması yaptık. Türkiye pazarının çok şahsına münhasır özellikleri olduğunu gördük lojistikte. Dolayısıyla Kamion'u kurduk. 2021'in başından beri de ciro yaratıyoruz düzenli olarak. Bizim Kamion'a ilk başladığımızda iki kişi başladık. Yani bir ben vardım, bir de Aykut diye hala bizimle olan bir yazılımcımız vardı. Ondan sonrasında şu an 25 kişiye yaklaştık. Yani galiba 2-3 ayın içinde 30-35 kişi olacağız gibi duruyor. Hep de böyle hani böyle bulabildiğimizin en iyi mülakatlarda hani böyle en iyi birinciyi alamıyorsak zaten şey yapamıyorduk. Hani o süreci kapatmadan devam ediyoruz. Bütün Türkiye'deki hem teknoloji startuplarından hem kurumsal şirketlerden hem de farklı farklı büyük köklü şirketlerden çok çok iyi bir ekip topladık. Kültürümüze çok önem veriyoruz. Ekibin makine dişlisi gibi işlemesine çok önem veriyoruz. Ekibi büyütürken de bu dinamiklerin kaybolmamasına çok büyük özen gösteriyoruz. Amerika'da ben okudum. Endüstri mühendisliği okudum. Ondan sonra 2 sene bu bahsettiğim veri bilimcisi platformu üstünde çalışmalarımız oldu. 2 sene de New York'ta yüksek lisans yaptım. Onu da veri bilimi üstüne yaptım. Sonrasında zaten 9-9,5 senem Amerika'da geçti. Türkiye'ye dönüş yaptım. 2019'un Mart'ıydı galiba Türkiye'ye döndüğümde.
Amerika'da olduğun süreç Kamion kuruluşunda ne kadar etkili?
Orada şöyle etkili oldu. Yani platformlarda, algoritmalarda ve yazılımda aslında şey yaptık. Deneyim kazandım diyebilirim. Yani yüksek lisansım benim veri bilimi üstüne. İşte orada 2 senelik bir çalışma tecrübem oldu. Orada biz nasıl şimdi Uber iş modelini kamyonlara uyarlıyorsak iş yerinden iş yerine. Orada da veri bilimcilerle çok çok büyük şirketleri buluşturan bir platform üstünde çalışıyorduk. Bunların hepsi tabii Kamion'u kurarken çok büyük yardım oldu. Çünkü lojistikten çok teknolojiyi bilmemiz gerekiyor bizim iş kolumuzda.
Onun da çok büyük katkısı oldu bu 9-9,5 senenin diyebiliriz aslında Hilmi. Şimdi lojistik pazarında biraz Türkiye'nin lojistik pazarına bakacak olursak bütün gayri safi yurt içi hasılanın %4'ü ile 5'ini sadece kamyonculuk oluşturuyor Türkiye'de. Diğer ülkelerde bu böyle değil. Daha düşük yüzdeler. Bunun sebebi de Türkiye Doğu ile Batı'yı birleştiren bir ticaret rotası olduğu için çok fazla karayolu taşımacılığı var. Dolayısıyla her zaman buranın lojistik pazarının fırsatlarla dolu olduğunu biliyorduk. Mesele lojistiğin içinde ne yapacaktık? Modelimiz ne olacaktı? Onun için de insanlarla konuştuk. Çok büyük ve küçük ölçekli şirketlerle, kamyoncularla konuştuk. Sizin nakliye garajlarına gittik. Adana'da, Gebze'de, Kütahya'da. İnsanları dinledik. Ve eninde sonunda insanların, büyük çaplı şirketlerin nakliye yönetiminde çok çok fazla adam saati harcadıklarını anladık. Kontratlı taşımacılığı yönetmek için. Aynı zamanda kamyoncuların da nakliye garajlarına giderek, yük bulmaya çalışarak kimi zaman 3-4 gün beklediği, çoğunlukla da boş döndüğünü gördük. Bunları gördükten sonra da dedik biz büyük şirketlerle küçük ölçekli kamyon filolarını buluşturan bir platform kuralım dedik. Ondan sonra Kamion'u kurma kararı aldık. Yani bayağı bir pazar araştırması yaptık, insanlarla konuştuk ve anlamaya çalıştık onun üstüne.
Bu pazar araştırması sürecinde neler gördün?
Ya inanılmaz verilerle karşılaştık. Türkiye'de ortalama, şimdi senle biz otoyola çıktık diyelim, 100 tane kamyon çevirdik. Bunların ortalama 32-33 tanesi boş yolculuk yapıyor. İçinde hiç yük yok. Türkiye'nin toplam kamyon karayolu taşımacılığı pazarı 38 milyar dolar. Çarpıyorsun rakamları, 12 ila 14 milyar dolar senede Türkiye ekonomisine bir zararı var bu boş yolculuğun. Bu rakamda yaptığın her %1'lik iyileştirme 370 milyon dolar ülke ekonomisine katkı olarak dönüyor. Aynı zamanda bunun çevresel etkisi var. Çok fazla karbon salınımı var boş kamyonların ve ekonomik katkısı yok. Hesap yaptık. Bu %32'lik bir boş yolculuk oranını offset etmek için bizim 215 milyon tane ağaç dikmemiz lazım. Bu karbon salınımını ağaçların ürettiği oksijenle gidermek için. Bunları gördükten sonra zaten dedik ki biz teknolojinin yardımıyla bu boşluk oranını belki %0 yapamayız. Çünkü şehirler içinde arasında ticaret asimetrisi de var. Ama yani %1 indir, 2 indir, 3 indir, 5 indir. Herkes kazanıyor tamamen. Yani ülke kazanıyor, çevre kazanıyor, kamyoncular kazanıyor, şirketler kazanıyor. O verileri gördükten sonra bu yolculuğa çıktık aslında.
Peki yolculuğunuz nasıl başladı?
İlk dedik ki biz kamyoncuların sadece birbirleriyle iletişim kurabilecekleri bir iletişim platformu olalım dedik. Ondan sonra tabii hani <laughs> WhatsApp'la biz rekabet edemeyeceğimizi anladık. Ondan sonrasında büyük şirketlerin çok ciddi bizim gibi platformlara ihtiyaçları olduklarını gördük. Özellikle işte Fortune 50, Fortune 100 hem Türkiye'de hem globalde şirketlerle konuştuğumuzda onlar dediler ki bizim lojistik süreçlerimizde biz tedarik zincirinde görünürlük arıyoruz ve kontrol istiyoruz daha fazla. Sıfır teknoloji var neredeyse bütün süreçlerimizde. Dolayısıyla siz yardımcı olabilirseniz biz sizle çalışmak isteriz dediler. Onun üstüne bu Kamion'un mevcut yolculuğuna başladık. İlk Test nakliyeleriyle başladık diyebiliriz. İşte cam taşıdık, cam bardak taşıdık, cam şişe taşıdık, kavanoz taşıdık. Sonrasında yavaş yavaş İstanbul'da operasyonlarımızı büyüttük. Deneye öğrene platformun tam olarak yapısını oturttuk, teknolojimizi inşa ettik. Ondan sonra da zaten 2022'de işte 8-9 kat bir ciro büyümesi oldu. Sonra 2023'te de aydan aya %22 ile 25 arasında bir ciro büyümemiz var diyebiliriz. En basit haliyle iş yerinden iş yerine olan kamyonları Uber iş modelini uyarlıyoruz. Büyükçene şirketlere gidiyoruz. İşte müşterilerimiz arasında işte global 50'de olan firmalar da var. Türkiye'nin liderleri de var. Diyoruz ki biz senin tek kontak noktan olacağız. Faturalandırmayı biz yapacağız. Arkadaki bütün kompleksiteyi biz yöneteceğiz. Kamyon ihtiyacınızı karşılayacağız diyoruz. 50-60 senedir yapılan bir iş zaten bu. Yani yeni bir şey değil bizim yaptığımız ama farkımız şu. İş gücümüzün yarısını yazılımcılarımız oluşturuyor. Bu işte çok fazla telefon trafiği var, çok fazla e-mail trafiği var, çok fazla yüz yüze konuşma var. Bunları minimuma indiriyoruz. İnsanları toplayamadığı verileri toplamasında yardımcı oluyoruz. Ve tık tıkla hem kamyon sipariş edebiliyorlar, hem taşımaların durumlarını görebiliyorlar. Burada bir açık gördük ve bu şekilde bir platform oluşturma kararı aldık diyebiliriz.
Şu anda mevcut düzen bu taşımacılıkta, yani şirketle kamyon şirketleri arasındaki mevcut düzen nasıl ilerliyor?
Şu anda her şey telefondan, e-postadan ve yüz yüze pazarlıklarla ilerliyor. Kamyoncular tarafında Gebze'de nakliyeciler garajı var mesela. Oraya gidiyorlar yük bulmak için. Nakliyeciler garajında komisyoncu ofisleri var. Önünde beyaz tahtalar var. Beyaz tahtalarda yük yazıyor. Adam beyaz tahtada gördüğü, sevdiği bir yük varsa giriyor, komisyoncuyla konuşuyor. Ben bu yükü istiyorum. Şu kadar alırım, şu kadar alırsın diye pazarlıklar oluyor. Tabii bu bayağı vakit harcatıyor insana. Yani oraya gideceksin, benzin harcayacaksın, orada vakit harcayacaksın, bütün yük tahtalarını gezeceksin. Bu da boş yolculuk oranını arttıran bir şey yani demin bahsettiğimiz %32. Kamyoncu tarafında biz onlara bunları hiç yapmayın. Biz size bir mobil uygulama verelim. Sabah kalktığınızda bakın mobil uygulamaya. Kafanızda bize sevdiğiniz bir yük varsa onu kullanın diyebiliyoruz. Yük veren tarafında da aynı şekilde çok çok verimsiz süreçler var. Ciddi adam saati harcıyorlar. Yani toplam lojistik giderinin %3 ile 5'i arası tamamen adam saati, kuru operasyona harcanıyor. Yani o şey işte e-posta trafiği olsun, telefon trafiği olsun. Onu nasıl minimuma indiririz? İnsanlara nasıl o operasyonda harcayacağı vakti stratejiye harcayın. Onu sağlarız. Onun peşindeyiz aslında. Bizim sistemimizde aslında bizim 3 tane ürünümüz var. Yük veren panelinden yük verenler böyle büyükçene şirketler siparişlerini önce oluşturuyorlar. Burada ister tekil sipariş oluşturursunuz, ister toplu sipariş dosyası yükleyip siparişinizi oluşturabilirsiniz. Bizim operasyon takımımız o siparişe fiyat veriyorlar. Fiyat verdikten sonra sizin siparişiniz onaylanmış oluyor ve mobil uygulamadan yayınlanıyor. Mobil uygulamada da kamyoncular var, yük duvarı var. Kamyoncular yük duvarından beğendikleri bir yüke tıklıyorlar, kabul ediyorlar. Kabul ettikten sonra da teslimat sürecini yönetiyorlar. Teslimata başla. Teslimat esnasında zaten çok fazla yapacak bir şey yok. Yolda oluyorlar. Sonrasında da teslimatı tamamlayıp belgelerini yüklüyorlar.
Ve teslimatı tamamlamış oluyorlar. Bütün bu durumlarda zaten yük veren görüyor. Yani kamyoncu durumu değiştirdikçe yük veren de kendi panelinden durumun değişimini görebiliyor. Bizde durum diye bir özellik var. Normalde ben yemek siparişi verdiğimde durumunu görebiliyorum ya. Siparişiniz hazırlanıyor, yolda teslim edildi diye. Normalde lojistikte bu gözükmeyen bir şey şu anki düzende. Biz onu gösterebiliyoruz durumunu. Kamion yola çıktı teslimat noktasına doğru, teslimat tamamlandı, boşaltma bitti ya da yükleme tamamlandı gibi gibi durumların hepsini biz gösterebiliyoruz. Yükveren de bunu görüyor. Dolayısıyla tedarik zincirinde görünürlük kazandırıyoruz insanlara. Biz 2021'in böyle başı ortaları gibi ciro yaratmaya başladık. Ondan sonra 2022'de 8 kat bir ciro büyümesi gerçekleştirdik. 2023'te büyüme eğrimiz devam ediyor. Şirketimizin merkezi Amerika'da çünkü uluslararası yatırımcılar, işte Y Combinator bize yatırım yaptı, Soma Capital yatırım yaptı, Türkiye'den Logo Ventures yatırım yaptı. Şu an için aldığımız bütün tohum yatırımı da Türkiye'de bizim sektörümüzde pazar lideri olmak için ayırmış bulunuyoruz finansal kaynağı. Orta Doğu'da olsun, Amerika'da olsun, Çin'de olsun, Hindistan'da olsun, Avrupa'da olsun, Endonezya'da olsun çok çok yetenekli, çok hızlı büyüyen rakiplerimiz var. Biz de bu iş kolunun Türkiye'deki temsilcisi olmak istiyoruz. Pazarımız da çok büyük zaten. O yüzden de çok heyecanlıyız. Yani Türkiye pazarına inancımız tam. Şimdi uluslararasına baktığınızda Türkiye aslında Orta Doğu'nun böyle Çin'i gibi düşünebilirsiniz. Niye öz benzetmeyi kullanıyorsun diyeceksin. Girmesi çok zor bir pazar uluslararası oyuncular tarafından. Biz bunu Uber örneğinde yaşadık Türkiye'de. Amazon hani senelerdir girmeye çalışıyor, giremedi. İşte eBay çıktı Türkiye pazarından. Çünkü kendine has regülasyonda kullanıcı alışkanlıkları, nüansları var. Biz de bunu Türkiye pazarında çok hızlı büyüyerek avantajımıza çevirmek istiyoruz. Çünkü Türkiye pazarı çok çok büyük ve bizim rakiplerimize avantajımız pazarı çok iyi tanımamız, kullanıcılarını çok iyi tanımamız, regülasyonu çok iyi bilmemiz diyebiliriz. Hilmi, bizim sektörde 3 tane şey çok önemli abi. 1. Finansal altyapı, 2. Teknolojik yetkinlik, 3. Operasyonel yetkinlik. Biz zaten işe girerken teknolojiyi az çok bilerek girdik. Çok zorlanmadık orada. Operasyonu da öğrendik yani takım topladık lojistikçilerden. Finansal altyapı bizi çok sürprizlerle dolu bir maceraya soktu. Çünkü biz çok çok büyük kurumsal şirketlerle çalışıyoruz. Onlar vadeli ödüyorlar. Öbür tarafta platformun küçük kamyoncular var. Bir veya 5 tane aracı var. Onlar o vadeye dayanamıyorlar. Ben dolayısıyla bu nakit akışını yönetmeye çalışırken banka hesabımızda 10-20 TL'ler kaldığını hatırlıyorum. Çünkü kamyoncu ödemesini yapmışız, şirketten tahsilat bekliyoruz. O hesabı biz denk getirene kadar bayağı bir uğraştık. Şimdi çok şükür hani departman kurduk, nakit akışı tablolarımızı çok detaylı izliyoruz. Ama onu öğrenene kadar biz bayağı bir vakit ve stres harcadık aslında yani. Şu an Kamion çok hızlı büyüyen, böyle yavaş yavaş orta ölçeğe doğru ilerleyen bir startup gibi düşünebilirsiniz.
Önümüzdeki böyle 3-4 sene içinde Türkiye'deki nakliyeci iş ortaklarımızın kullandığı tek dijital platform olmak istiyoruz. O ne demek diyeceksin? Benzin satalım, finansman sağlayalım, lastik satalım, ikinci el araç satalım. Her şeyi yapabilecekleri bir platform olmak istiyoruz. Uzun vadede de, orta ve uzun vadede yani 5 senenin üstünde ciro bazında ben şeyden bahsetmiştim. Hani uluslararasında, globalde çok şekillenen bir iş modeli demiştim. İlk 5 nakliye platformu arasına girmek istiyoruz. Bizim iki hedefimiz çok belli. Uzun süredir de zaten şirket olarak bu hedefleri de iletişimini kurarak ilerliyoruz. Ya bizim pazarımız çok büyük. Yani Türkiye'nin kendi lojistik pazarı aşırı büyük. Dolayısıyla sadece Türkiye'de kalsak bile burada inanılmaz fırsat var bize. Yatırımcılar da ona inandığı için zaten uluslararası yatırımcılar şey yaptılar. Hani bu şirket lider olur ve aynı zamanda pazar çok büyük diye. Ama 2024'ün ikinci yarısı, 2025'in ilk çeyreğinden itibaren biz Amerika pazarına girmeyi çok istiyoruz. Çünkü tanıdığımız, bildiğimiz bir pazar. Kendimizi orada rahat hissediyoruz. Yatırımcılarımız da Amerikalı.
Amerika hikayesi başladığında rekabet ciddi anlamda sizin için artacak.
Artacak. Kesinlikle artacak. Orada çok daha kuvvetli rakiplerimiz var. İlginçtir hani rakiplerimizin böyle en en beğendiğimizde aynı yatırımcılarımız var. Dolayısıyla orada da çok değişik dinamikler içine gireceğiz. Ama yaptığımız işi çok seviyoruz. Orada da Türkiye'de nasıl öğrendiysek nüanslarını öğreneceğiz. O kadar büyük bir pazarda herkese yer vardır diye düşünüyorum yani Amerika pazarında.
Bir gün çok büyürseniz böyle rakibinizi satın alma gibi bir vizyonunuz var mı?
Ben çok isterim öyle bir şeyi. Çok çok isterim öyle bir şeyi. Öyle bir vizyonumuz var tabii. Rakip aşırı büyük olduğu için şu an dile getirmek çok hani böyle insanı heyecanlandırıyor. Umuyorum hani 5 sene sonra 6 sene sonra biz de o seviyeye gelebiliriz. Başarılı ve bir o kadar da zorlu bir yolculuktan geçtik. İşimizi çok çok severek yapıyoruz ve ülkemizi uluslararası yatırımcılarla beraber bizi temsil etmek çok gururlandırıyor. Hedefimiz daha büyük. Amerika pazarı ve globalde ismimizi duyurmak istiyoruz. Şu an içinde doğru yolda olduğumuzu hissediyoruz diyebilirim.